Olduğu gibi karşımızda Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş var. Tonguç Bey, kısa bir haftaya başladık. Neler beklersiniz piyasalardan?
Evet Zeynep, günaydın. Ee, doğru söylüyorsun. Hafta sonu tatili bayramla birleşince e, bize de üç günlük bir e, işlem günü kaldı yurt içi piyasalarda. Ee, özellikle bizim kapalı olduğumuz e, zaman diliminde tabii hafta başında Amerika, İngiltere gibi piyasalar da kapalıydı ama e, genel olarak e, piyasada ekonomilerin açılmasının e, biraz daha pozitif beklentilerini, aşıyla ilgili e, geçen hafta gördüğümüz haber akışı sonrası pazartesi günü de ciddi bir gelişmenin, hatta Temmuz'a kadar da işte insanlar üzerinde sonuç verebilecek bir aşının ortaya çıkabileceği beklentisiyle bir nebze pazartesi, salı, hatta bugün başlangıçta da baktığımızda nispeten pozitif bir piyasayla biz de haftaya başlıyoruz gibi gözüküyor. Tabii burada tam bugüne başlarken aslında o birkaç günlük pozitif havanın dün akşam Trump'ın yaptığı açıklamalar içerisinde hafta sonuna kadar Çin'le ilgili önemli açıklamalarda bulunca belki bunların içerisinde e, yaptırımların da olabileceği e, aslında görüşü de e, bir nebze bu iyimserliği de biraz daha yataylaştırmış gibi gözüküyor. Bugün aslında çok e, veri akışı yoğun değil. Hafta genelinde de Amerika ve Türkiye gibi büyüme verileri belki biraz daha ön plana çıkabilir. Haftayı da bu iyimserlikle kapayabiliriz. Ama yurt içine bakarsak özellikle o kapalı olunan iki gün içerisinde yurt dışı piyasaları uyum açısından biz Borsa İstanbul tarafında o kritik yüz üç bin seviyesinin üstünü herhalde bugün yükselerek belki yüz dört bin beş yüzlere doğru bir hareketle test edebileceğimizi ve aslında burada da bir kalıcılık, yani yüz üç bin üzerinde de bir kalıcılık aynı yurt dışı piyasalardaki son beş günlük borsa hareketleri gibi görebiliriz diye düşünüyoruz. Ayrıca ee, yine kapalı olduğumuz dönemde kur tarafında e, yani aşağı yönlü hareketin devam ettiğini, altı yetmişlerin de altını dün test ettiğimizi görüyoruz. Bugün biraz daha altı yetmiş beş üzerinde kalıcılık var. Ee, Burada da aslında biraz daha sakinleşmiş, biraz daha yatay altı yetmiş beş altı seksene e, oturmuş bir e, kur beklentisi olabilir açıkçası e, yurt içinde. Bu da piyasaları e, bir nebze bence o pozitif algıyla birlikte destekler diye düşünüyorum. E, Tekrar global tarafa dönersek e, tüm bu e, borsa iyimserliklerini, özellikle S and P ve D A X'ı biz geçen hafta konuşurken bir aşağı ikinci dalga görür müyüz diye e, özellikle destek seviyelerden dönüşleri konuşuyorduk ama gördüğümüz kadarıyla aslında ikinci dalganın borsalarda yukarı doğru özellikle on bir bin üç yüz seviyelerin D A X üzerinde, S and P'nin de üç binlerin üzerinde bir ivme sağlıyor. Şimdi burada eğer hafta sonuna kadar Çin-Amerika gerginliğinde tahmin edilen kadar veya beklenen kadar büyük bir şey olmazsa, risk algısı oluşmazsa E, borsalarda bu ikinci dalganın bence yukarı doğru devam etmesi de bir süre daha e, söz konusu olacaktır. Son olarak belki bu beklentiyle birlikte altına da değinmek lazım. Burada ons altında e, dolarda son iki günlük değer kaybı, yani özellikle global piyasalarda dolardaki değer kaybıyla birlikte e, bir iyimserlik de olmuştu piyasalarda ve ons altın e, aslında uzun süredir bu iki e, gelişmeye de çok tepki vermiyordu. Ama görebildiğimiz kadarıyla bin yedi yüz dolarlara doğru gelen bir ons altın var. E, dolayısıyla eğer e, bugüne bakarsak, yani doların değer kazanmasına da e, bir aşağı yönlü e, baskıyla cevap vermeye devam edecekse e, ons altın, e, dolayısıyla burada bin yedi yüz yirmi beş bin yedi yüz otuz beş dirençleri kısa vadeli geçilmezse ons altında da bu iyimserliğin bir aşağı doğru beklenti yaratabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bugün bin altı yüz doksan beş bin yedi yüz on beş aralığındaki ons altın fiyatlarında ve bu hafta içerisinde özellikle yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum Zeynep.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için ve yeni güne yeni